Samet neredesin sen ya?
Şey, neredeyim? Ben süt, sütümü almaya gittim.
Bak Samet bu ara etrafta başıboş dolanıyorsun. Ağzından bir şey kaçıracaksın diye korkuyorum. Bensiz dışarı çıkma sen.
Yok, çıkmam.
Samet bak soran olursa da iyi hoş de, tamam mı? Yarın büyük sürpriz, hiçbir şey bozma. Samet ya merak ediyorum bu Yelda benim kız çocuğum olacağını öğrenince acaba böyle karşıma kös kös oturup benim gibi erkek doğuramadın der mi?
Yok, çok sevin. Yani çok sevinir. Sevinir.
Bak biz bu sürpriz işini akıl etmeseydik gümbürtüye giderdik biliyor musun? Yani bu evde birine bir şey söylüyorsun, o diğerine söylüyor. Sen odaya gelene kadar herkes öğrenmiş oluyor. Yani yarın bizim kız çocuğumuz olacağını bilirlerdi. Bizi öyle yalandan tebrik ederlerdi.
Şimdi sultanım yazık bak ben sana bir şey söyleyeyim ben.
Samet, sen birine bir şey söyledin mi? Samet sen birine bir şey söyledin mi? Bak net şekilde uyarıyorum. Eğer birine bir şey söyleye gör, vallahi seni... Ay Samet ya! Koş koş.
Nasıl, beğendiniz mi?
Yani kekremsi bir tadı var. Şimdi iyi kebabın puanını ben Adana'dan veririm. Yani söyleyeyim, orada sınıfta kalmak üzeresin.
Siz öyle diyorsunuz ama Kerem Yiğiter ve arkadaşı Volkan Bey benim müşterimdir.
Aa, nasıl fark etmemişim ya?
Misal onlar da önceden şeydi, hani böyle et yemezlerdi, e, şeydiler, e, Kama Sutra'ydı, Kama Sutralardı. Ama e, benim kebaplarımı yedikten sonra yiyorlar yani.
Evet sayın seyirciler, sosyetenin renkli simalarından Kerem Yiğiter ve yancısı Volkan Kamasutra'dan buraya gelmiş.
Yancısı diyor ya.
Bilmiyoruz buradan nereye akacaklar.
Kamasutra ne? Akacak ne demek arkadaşım? Sen yemek bloggerı mısın, magazinci misin? Çekme bizi de.
Oo, takipçiler akıyor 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 maşallah maşallah.
Anlaşıldı, bu da benim çikolatam olacak bu gece.
Tamam, tamam.
Aa, vallahi Volkan. Bir öpeceğim seni kardeşim be. Yemin ederim bir öpeceğim. Oh ya vallahi yemin ederim bak çok güzel insan ya. Güzel insan abi adam. Ben ben aldım tüyoyu abi. Ben de bu iş artık tamam. Ben söyleyeceğin şeyi anladım senin tamam.
Ne oldu oğlum?
Ya, Anlat Bey. Ya ya ya.
Bak kurban olayım. Bugün en azından bir saat göreyim oğlumu.
Tamam, ayarlayacağım. Bu ne ya?
Ne oldu ki?
Ya bunlar Kamasutra'dan buraya gelmişler. Alemlere akacak falan diyor ya. Nereye gitti şimdi bunlar?
Kızım mahalledeler ya.
Ya tamam şimdi mahalledeler de belli ki bir yere gidecekler.
Sen buraya Kerem'in adını yazıp yazıp ona mı bakıyorsun? <laughs> Durup dururken nereden çıkıyor Kerem'le alakalı haberler?
Yok be yenge, neye bakacağım? Kendime bakıyorum ben, fotoğraflara bakıyorum.
Bana bak, abin susturdu ama aldatma falan yok değil mi?
Gelin.
Ya ne dedim ya şimdi?
Nasıl beğendiniz mi Rıza abi?
Eline sağlık eline. Her şey gayet güzel olmuş. Bu bin bir çeşit beğenmiş mi?
Abi daha kararını vermemiş. Bıçak sırtı diyor.
Erkut nerede oğlum? Gitti gelmedi.
Çocuklar ilgileniyordu. İstifra et dedim. Benim huyum değil, kusmam ben dedi.
Bismillah.
Erkut abi bir kussa mıydın abi ya?
Ne kusması lan benim? Tarihimde yok kusma. Oo, pis boğaz.
Ne yapıyorsun sen kardeşim?
Abi adamın yüzüne kustu.
Rezil ettin üstümü başımı. Bu ne? Ne yedin sen kardeşim?
Kusura bakmayın pis boğaz bey, üzerinize kusmuş bulundum. Ama bu Adana çikolatalı Adana yedim.
Allah seni bildiği gibi yapsın. Sıfır veriyorum, sıfır.
Geç bıraksana ben göster. Ben daha biliyorum ya.
Heh, bak geldi bizimkiler. Gözün aydın, kapıya bakıp bakıp duruyordun.
Ne diyorsun yenge ya? Ne bakacağım kapıya? Üf.
Çıkar şu ayakkabını çıkar. Oğlum uyudun mu lan? Şşş. Tövbe estağfurullah. Çıkar şunları çıkar. Allah Allah ya.
E, geldiniz mi? Bu kadar mısınız?
Yok yoldayız. <laughs> Ne yapıyorsunuz ya?
Ne oldu ya? Bitti mi dizi?
Annem bitti bitti. Dizi mi kaldı Allah sen?
Öldürdü beni öldürdü. Yine ipin ucunu kaçırdı. Bir de gitti orada milletin suratına istifra etti. Tövbe estağfurullah.
Valla o kadar para verdik hepsi boşa gitti ha. Böyle böyle yedim, böyle böyle kustum.
He ona üzüldün yani.
E, şey nerede? Şey bizim oğlan nerede? Ne yapıyor? Arabayı mı şey yapıyor, park ediyor?
Yok yok o Volkan'ı bırakacakmış herhalde, oradan da eve gitti.
İnanma. Hikaye kızım bunlar, hikaye.
Bir sus be, ne hikayesi abi, ne diyor bu ya?
Aleme gitti kızım onlar, aleme. Ha.
Ah, ne alemi ya abi, ne diyor bu, ne alemine gitti?
Ya kızım bakma sen buna, ne alemi ya. Evine gitti olan. İçki bile içmedi çocuk.
Ya ne alakası var ya? Biliyorum ben abi, vallahi billahi biliyorum. Onlar kendi arasında böyle fısır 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 konuştu hep. Biz niye gitmedik abi onlarla?
İnternette de yazıyordu bir şeyler böyle blog grubuna bir adam gelmiş. Böyle abuk subuk. Ne oluyor abi ya?
Yok kızım yok, bakma sen buna. Sarhoş bu, langır lungur konuşuyor. Hem sen kendi kocanı bilmiyor musun? Allah Allah. O blogger mıdır, blogger mıdır? Kılın tekiydi zaten. Gelmiş bizim mekana. Neyse Erkut Allah'tan kırk yılın başı doğru bir şey yaptı da herifin cezasını kesti.
Erkut Özkayalı İstanbul, Emret Komutanım. Hey ulan şu fotoğrafa bak ya. Şu yakışıklılığa bak ulan analar. Böyle yiğit doğurur mu be? Sen mi doğurdun bunu anacığım? Vay maşallah ya. Boyuna posuna kurban ulan senin ben.
Nazmiye kalk bir kahve yap şunu Allah aşkına.
Bak annem bak. Koç yiğit görsün gözler.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?